Atmasaydın lan. Bir dakika. F beş.
Merhaba arkadaşlar. Bir videoda daha beraberiz.
Alperen sağ olsun item yağdırdı.
Oh, oh, item, item, biri yere item atmış. Oh.
Bir dakika şimdi ne yapak?
Pardon, yanlış şekilde.
Ne yapak? Lan.
Bilersin. Gel birlikte madene inelim.
Ha, senin yaptıklarını gösterelim. Dur. Bekle, bekle. İki dakika bekle, bekle.
Ha, aynen. Göster. Benim odamı göster. Çok havalı oldu.
Ha, senin olan önemsiz ya. Al işte hepsini tahtayla şey yapmış. Şuraları taş yapmış.
Ben kafanı koparırsam ölüm.
Neyse. İşte. Başka. Ha, şuralar makasla. Ne yaptın? Ha, yaprakları kestin. Şeyle yaptın. Yaprakları koydun.
Burada, aa, burada, lan burada creeper patlamış.
Buraya da çöp yapmış. Nasıl bir çöp?
Hacı burada creeper patlamış ya. Gitti. Şurayı kapatayım ben.
Tam boş ver ya. Bu çöp ne? Gidiyor mu harbiden item?
E, çöp işte. Evet.
Nasıl? Bir toprak kassam gidiyor mu?
Bak.
Ben o lav olunca biliyorum.
Evet. Kaktüs. Kaktüsün üstünde gider oğlum. Kaktüste gidiyor.
Oha! Gidiyormuş lan harbi. Tamam neyse.
Ben biliyorum.
Aa, bunu taş yapmış.
Eski bir server.
Tamam neyse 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 neyse. O yemek.
Hacı bana bir tane makas yapar mısın?
Bekle yapayım. Al.
Bende çok iron yok ondan.
Nasıl yapılıyordu? Ha, iron şey makas yapmayı da gösteririz. Çıktı. Aynen böyle.
Bir tane iron'ı, iki tane iron'ı çapraz koyunca makas olur.
Evet böyle. Fark etmez, böyle de yapabilirsiniz. Neyse. Dın dın dın. Al. Neredesin? Neredesin?
Maden değil.
Tamam.
Arkamda kaldı.
Al attım. Ben madendeyim. Aa, Duracım. Sen kazı yap en iyisi.
Tamam. Gel sen de birlikte inelim.
Oğlum sen kazı yap da şey ben gelirim sonra. Bambuları falan toplayayım. Çit kapısı yaptın mı peki? Hani çit şey yapmıştın ya.
Çit kapısı derken.
Ha tamam tamam yok bir şey. O. Ha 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 ha. Biz bu şeyleri ne yapacağız ya? Çok fazla çünkü. Çünkü.
Hacım, hacım çabuk gel. Çabuk gel. Zombi spawner var.
Ne oldu? Ne?
Zombi spawner var. Çabuk gel.
Geliyorum geliyorum, bekle bekle bekle.
İskeletonla savaşıyorum.
Evin yolunu şaşırdım lan. Hı.
Çabuk inmen lazım.
Hı.
Oh, oh bismillah. Haydi bismillah. Hadi. Hadi oradaki spawner'ı yok edeceğim.
Lan sakin lan, tamam. Dur bir dakika.
Hacım öleceğim cidden bak.
Ya full demirsin oğlum, nasıl ölüyorsan artık. Adını gördüm.
Hadi.
Ha, adını.
Adam kurtulmaya çalışıyor.
Oo. Mm, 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 mm.
Hmm, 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 hmm.
Hacım ölüyorum bak. Üç tane.
Chestlerdeki şeyi aldım. Chestlerdeki şeyi aldım.
Ah, uh.
Oha. Nerede oğlum bunlar? Birini öldürüyorum. Diğeri bir, bir yerden çıkıyor. Ölmedim mi?
Oo, o bir tane daha chest var. Örümcek de var. Ya pek önemli bir şey çıkmadı ama karpuz tohumu çıktı. Karpuz tarımına başladı.
Ne çıktı?
Karpuz tohumuyla kömür.
Hacım kır şunu da.
Karpuz tarımına başlayabiliriz artık.
Çemçe. Örümcek gelmez değil mi o? Aa, demir var.
Bence öldürelim örümceği.
Gelme.
Ben öldürüyorum.
<laughs> Hacım yarın yarıdan fazlası oks var. Hacım şey çıktı. Alev tüy, tüy düşüş çıktı büyülü kitaptan. Bir de alevden çehre bir çıktı.
Ya bu düşüyormuş.
Ha bir de üç demir çıktı. Bir tane kakao çekirdeği çıktı. Bu iyi oldu. Kakaodan şey yaparız. Başka?
Ha, aynen. Bana da karpuz tohumu çıktı.
Ha, barut çıktı.
Karpuz tarımına başlayabiliriz.
Al sen al şunları. Şunu al. Hacım alevden çehreyi ben kendim aldım yalnız. Alacım neredesin?
Oğlum ben buldum ama ya.
Neredesin? Ya tamam.
Dur geliyorum yanına.
Al alevden çehreyi al at.
Oğlum ben
Hacım ha örs yapmayı biliyor musun?
Al ben de sana tüy düşün atayım hadi.
Örs yapmayı biliyor musun?
Biliyorum ama bayağı bir demire ihtiyacımız var. Üç tane demir blok yapacağız.
Demir mi? Ha demirse sorun değil. Nerede?
Ama demir bloklar falan yani.
Yuu. Ee, bayağı bir uzun sürer o.
otuz tane falan demirle anca oluyor. Bir tane ayrı.
Tamam mı? Bir dakika.
Hacım rayları toplayalım mı?
Raylar olur. Bir dakika. Şöyle bir şey yok değil mi?
Ben rayları toplayacağım.
Topla topla. Döndüre döndüre döndüre. Ya sen topla ya.
Ya şu madenlerdeki sulardan nefret ediyorum ya.
Ben şuradan devam ediyorum. Ay, aa, bir dakika. Hacım bir şey buldum.
Hayır ben... Bir dakika bekle.
Oo gel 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 çabuk gel çabuk gel.
Tamam.
Yanıma gel.
Ya o chest'i ben açacaktım.
Nerede?
Orada chest vardı değil mi?
Demir var ya burada bir sürü. Bir dakika, kaç tane demir bloğa ihtiyacımız var?
üç.
Ne?
üç.
Ya sorun değil.
dört tane, dört tane de normal demir.
Tamam ya, sorun değil. Rahat yaparız. Sende kömür var değil mi?
on iki. Ne?
Kömür var değil mi sende?
Kömür bayağı var ya. Yani şu anda yanında yok da evde var.
Yuh çok değişik. Allah. Meşale.
Allah zombi. Oba.
Burada değişik maden yok.
Hacım bir chest buldum. Ve içinden dört tane demirle ekmek çıktı bir sürü.
Tamam helal olsun.
Ben de lavlı bir yer buldum.
Bir şey söyleyeceğim. Vagonu da kırayım ya.
Kır vagonu, ben kırdım.
Hem vagonu kırdım hem de üstündeki chest'i aldım.
Hayır, üst A obsidyen yapamayız. Boş ver. Ana aklıma bir fikir geldi lan. Kovayı alıp, yani bir tane kovayı alıp bir sürü hmm, bir dakika. Ha, tamam. Kovayı alıp bir tane su şeyi alsak. Su kaynağından su alsak. Lava döksek direkt obsidyen olmuyor mu?
Oluyor. Lav buldun mu?
Tamam işte öyle yapalım.
Lav buldun mu?
Yalnız ben eve geri nasıl döneceğim lan? Öh, yedim ben.
Ee,
Ih, bitti bitti.
ben, ben de şu anda çok uzaklaştım yalnız. Evden.
Ben en iyisi benim taktiği uygulayayım. Yoksa buradan hayatta çıkamam ben. Bir dakika. Bir dört tane demir bir, bir dakika bir dakika.
Hacım yanındayım şu anda.
Nasıl lan? Oo, helal. Nasıl bulduysan.
Ben şu ray toplama işine bayıldım. Bayağı bir.
Çok fazla şey çıktı. Demir çıktı. Bayağı fazla. Şu anda yirmi bir tane demir cevherim var. Bunu dörde bölsek beş tane çıkıyor.
Bende on iki tane var daha ya.
beş tane demir blok çıkıyor. Nasıl yolu biliyor, yolu biliyor musun?
Nasıl yani? Ne, neyi yok?
Alperen.
Ne?
Yolu biliyor musun? Eve dönüş.
Az çok biliyorum. Götürebildiğim kadar götüreceğim.
<laughs> Nasıl gideceksek artık.
Ben daha derinlere gidiyorum. Demir,
Ya sen bayağı bir demir elmas falan kaz.
elmas biraz zor.
Aha.
Uba.
Ha, sen kapatmışsın galiba. Hı, kapat. Aha, geldiğimiz yolu vallahi buldum.
Hayır, şöyle bir on altı tane falan demir buldum. Bir yerde.
Hacım geldiğimiz yolu buldum. Oh.
T P çekerim ben sana o zaman.
T P var mıydı? Vardı değil mi? Var var. Neyse. Kaç dakika olmuş? sekiz dakika. Azıcık bir şey.
Bu bölümde de madende olur.
Dur, örs yapabilirsek hemen örs yapalım, sonra videoyu bitirelim. Daha pek sanmıyorum hemen örs yapabileceğimizi. Al işte. Tamam.
Üç tane demire mi ihtiyaç vardı örs yapmak için? Örs yapmak için.
Üç tane üç tane demir blok, dört tane de normal demir.
Tamam.
Üç tane demir bloğu çalışma masasının en üstüne koyuyorsun, sıralıyorsun. Diğer demirleri de artık örsün şeklini hayal et yani, yaparsın.
Acaba videoyu bitirelim.
Ya da ben sana T P atayım. Bilmiyorum.
Videoyu bitirelim istiyorsan. Azıcık bir dakikamız kaldı.
Bitir.
Arkadaşlar dördüncü Survival Game. Survival. Hep karıştırıyorum var ya ben bunu. Hayatta kalma diyeceğim. Dördüncü hayatta kalma videomuzun sonuna geldik.